Adil olmak, iman eden insanların en önemli özelliklerindendir. Allah kullarına insanlar arasında adaletle hükmetmelerini, kendilerinin veya yakınlarının aleyhinde dahi olsa adil olmalarını emretmiştir. İnananlar yeryüzünde adaleti koruyan ve haksızlığa izin vermeyen insanlardır. Rabbimiz Kur'an'da Müslümanlara adil olmaları gerektiğini şöyle bildirmektedir.
Şüphesiz Allah size emanetleri ehline teslim etmenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Bununla Allah size ne güzel öğüt veriyor. Doğrusu Allah işitendir, görendir. Adalet İncil ve Tevrat'ta da üzerinde durulan bir konudur. Adaleti göz ardı eden sözde din bilginleri ve ferisiler İncil'de şöyle kınanmıştır. Vay halinize ey din bilginleri ve ferisiler, iki yüzlüler! Siz nanenin, anasonun ve kimyonun ondalığını verirsiniz de kutsal yasanın daha önemli yönleri olan adalet, merhamet ve sadakati ihmal edersiniz. Ondalık vermeyi ihmal etmeden esas bunları yerine getirmeniz gerekirdi. Tevrat'ta ise adil olmanın önemi şöyle vurgulanır. Rab şöyle diyor: adil ve doğru olanı koruyup yerine getirin.